Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videoda JavaScript aritmetik operatörler hakkında konuşacağız. Aritmetik operatörler bildiğiniz gibi matematiksel operatörler, yani işlem yapmamıza yarıyor. Hemen başlayalım. Mesela bir tane, bir tane değişken atıyorum. Var s. Var s mesela üç olsun. Var x mesela. X değişkeninde mesela dört olsun. Var y diyorum. Y'miz de mesela bizim kaç olsun? on iki olsun. İlk önce toplama operatörüyle başlayalım. Toplama operatörü arkadaşlar bizim toplamamıza yarar. Bu kadar basit. Mesela document nokta write diyorum. Document nokta write diyorum. Gördüğünüz gibi ekrana yazdıracağım. Burada mesela x ile y'yi toplayalım. X artı y dedi. X'imiz kaçtı bizim? dört. Y'miz kaçtı bizim? on iki. Bunu toplarsak on altı gelecek karşımıza. Ve ee, S'yi de toplayalım. X, Y, S on altı artı üçten cevabımız on dokuz. Yani top, bildiğiniz gibi toplamaya yarıyor. Sonra ne yapalım mesela? Ee, X artı kırk beş. X'imiz kaç bizim? dört. kırk beş ile dördü topladığımız zaman karşımıza kırk dokuz geliyor. Yani matematiksel bu toplama operatörü arkadaşlar toplamamıza yarar. Diğer operatörümüz ise çıkarma operatörü. Çıkarma operatörü de bildiğiniz gibi toplama çıkarma işlemindeki çıkarma. Mesela y diyorum. Y eksi üç diyorum. on iki eksi üç dokuz gelecek karşımıza. Gördüğünüz gibi karşımıza dokuz var. Veya y eksi üç diyelim ve sonra x ile toplayalım. Y'den burada bir işlem önceliği yok. Çünkü bunların hepsi artı ile eksi aynı değerdedir her zaman. Y'den üçü çıkardık dokuz. dokuz ile de dördü topladık on üç. Gördüğünüz gibi toplama çıkarma bildiğiniz gibi ilkokul düzeyindeki toplama çıkarmaya dayanıyor. Her zaman kullanıyoruz aslında, yani ilk öğrendiğimiz açıdan. Sonra diğer operatörümüz ise çarpma. Çarpma operatörü. Çarpma operatörü bildiğiniz gibi sadece çarpma yarıyor. Ama burada çarpmayı kullanırken x yani çarpım işareti veya nokta kullanmıyoruz. Burada çarpma operatörü bizim için yıldızdır. Unutmayalım. Mesela x ile s'yi çarpalım. X diyelim, çarpı dedim, s dedim. Buradan dört çarpı üçten cevabımız Burada on iki gelecek cevabımız. Bakalım. Gördüğünüz gibi on iki geldi. Ve ayrıyeten x çarpı s dedik, on iki dedik ve bunu tekrar y ile çarpalım. Şimdi x ile s'yi çarptık, on iki geldi. on iki ile de on ikiyi çarparsak karşımıza yüz kırk dört gelecek. on ikinin karesini almış gibiyiz şu an. Gördüğünüz gibi yüz kırk dördü elimize alabildik. Sonra çıkan cevaptan da mesela onu çıkaralım. Burada şu an hem çarpma operatörünü kullandım hem de çıkarma operatörünü kullandım. Burada bildiğiniz gibi yüz kırk dörttü. yüz kırk dörtten de on çıkardık. Karşımıza yüz otuz dört geldi. Sonra ne yapalım mesela? Ee, elimizde böyle bir işlem var. Hem çarpma operatörü, hem toplama operatörü, hem de çıkarma operatörü. Burada ilk önce işlem önceliği yapılır. İlk önce çarpım veya bölme ya da daha doğrusu ilk önce parantez işleri, ondan sonra çarpma veya bölme, sonra toplama ve çıkarma yapacağız. Burada ilk önce x, x çarpı s. X çarpı s kaçtı? on iki idi. Burada beş çarpı y. beş çarpı y on iki çarpı beşten altmış. Sonra burayı on iki bulduk. Burayı da altmış bulduk. on iki ile altmışı topladık yetmiş iki. yetmiş ikiden de on çıkardık altmış iki. Gördüğünüz gibi altmış ikiyi bulduk. Bunda da önemli olan işlem önceliğidir. Diğer operatörümüz ise arkadaşlar bölü operatörü. Bölü operatörü slash işaretiyle yapılır. Slash işaretiyle yapılır. Hemen gösterelim mesela. Y bölü dedik, X dedik. Y bölü X. Y'miz bizim on iki. on ikiyi dörde bölersek karşımıza üç gelecek bizim. Gördüğünüz gibi üç geldi. Sonra y bölü x dedik. Sonra bu çıkan şeyi de dört ile çarpalım. Y bölü x kaç arkadaşlar? üçtü. üç ile de dördü çarparsak karşımıza tekrar on iki gelecek. Yani bölü e, işareti arkadaşlar bizim için bölmeyi gösteriyor. Evet arkadaşlar, diğer operatörümüz ise bizim mod alma. Şu görülen yüzde işareti. Bu mod almayı e, görmemiş olabilirsiniz. Kısacası göstereyim. Şimdi elimizde bir var z olsun ve z'nin değeri ise kırk yedi olsun. Şimdi burada z diyorum, mod diyorum, z on iki diyorum. Bu z Pardon, yarım saattir. Şimdi Z kaçtı arkadaşlar? kırk yedi idi. kırk yediyi on ikiye bölünce çıkan kalanı gösteriyor bize. Yani bu kadar basit. Kalanı gösteriyor. Gördüğünüz gibi cevabımız on bir olacak. Mesela daha düzgün gösterelim. beş mod dört. beşi dörde bölersek kalanımız bir olur. Yani bu mod işareti kalanı bulmaya yarıyor kısacası. Mesela dört bölü üç. dört mod üç diyelim. dördün içinde üç bir tane vardı ve kalanımız birdi. Bu kadar basit arkadaşlar. Diğer bir operatörümüz ise bizim kare alma operatörü. Burada mesela diyorum ki var, daha doğrusu üst, üst işareti. Document nokta write diyorum. Document nokta write. Mesela diyorum ki x diyorum. X diyorum. Çarpı çarpı diyorum ve üstünü koyuyorum. Mesela x üzeri üç olur, x üzeri dört olur, x üzeri beş olur. Burada mesela x üzeri iki aldım. Burada x'in karesini aldım yani kısacası. Burada karşıma on altı gelecek. Sonra x'in küpünü alalım. altmış dört. X'in sonra ne yapalım? X üzeri dört. Bu çarpı çarpı üzeri demek zaten. X üzeri dört mesela iki yüz elli altı ediyordu hatırlıyorsam, doğruysam. Yani bu kısacası üs almada yarıyor. iki, iki çarpı sonra üssü yazıyoruz. Bu kadar basit. Diğer operatörümüz ise artı artı. Artı artı arkadaşlar aslında bildiğiniz gibi JavaScript satır satır ilerler. İlk önce ilk satırı, sonra diğer satırı, sonra diğer satırı, sonra diğer satırı diye diye gider. Mesela diyorum ki z artı artı dedim. Sonra yine z artı artı dedim. Burada ilk önce dedim ki z'nin ilk değeri kırk yedi. Burada kırk yediye bir ekle dedim. Bu artı bir demek aslında. Artı bir dedim ve sonra karşıma kaç geldi? kırk sekiz geldi. kırk yedi dedim, artı artı dedim, artı bir eklemiş oldu. Bu artı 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 bir demek. Sonra kırk sekiz yaptı. Sonra yine artı artı dedim. Sonra yine artı bir ekledi. Ve kırk sekizimiz kaç oldu? kırk dokuz. Yavaş yavaş sıra sıra gitti yani. Ve karşımıza kaç geldi bizim? kırk dokuz geldi. Yani yavaş yavaş satır satır eklememize yarar bu işlem. Ve karşımıza yazdıralım konsolu. Console nokta log z dedik. Burada z'miz gördüğünüz gibi kırk dokuz yazacak.
Yavaş yavaş satır satır işlem yapmanıza yarar. Artı bir dedik, sonra artı iki dedik. Bu kadar basit. Diğer operatörümüz ise eksi eksi operatörü. Eksi eksi operatörü de farklı. Eksi eksi operatöründe de farklı bir şey yok. Bunda artı bir değil eksi bir yapıyor. Yine gösterelim. Mesela dedim burada y eksi eksi dedim. Burada eksi bir dedi. Y'den yani on ikiden bir çıkardı. Karşımıza şu an on bir var. Sonra yine y eksi eksi dedim. Y eksi eksi dedim. Elimizde on bir kalmıştı. Sonra on birden de bir çıkardı. on kaldı. Sonra yine y eksi eksi dedim. En sonki y değerimiz bizim ondu. ondan tekrar bir çıkardım y eksi eksi dediği için dokuza düştü. Şimdi yazdıralım bunları. Y'yi yazdıralım. Karşımıza dokuz gelecek. Gördüğünüz gibi karşımıza dokuz geldi. Hemen kısa bir özet geçeyim. Artı toplama, eksi çıkarma, çarpma, çarpma, bölme, bölme. Bu mod alma, yani bölünen bölüm işleminden sonraki kalanı alma. Bu çarpı, çarpı çarpı üs alma. Bu artı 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 bir ekleme, eksi eksi ise eksi bir demek. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.